Her geçen gün Kemal Kılıçdaroğlu sağ olsun bir adım daha böyle kaybedeceğiz düşüncesine yaklaşıyorum. Bir insan kaybetmek için bu kadar mı çaba gösterir? Bu kadar mı yani? Biz bu adamı eleştiriyoruz kazansın diye, hatalarından dönsün diye, bir de üstüne bize diyorlar ki muhalefete muhalefet olma. Bakın beni tanımayan arkadaşlara şimdiden söyleyeyim. Ben bu seçimde Erdoğan'ın kaybetmesini istiyorum. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Ben Erdoğan'ın tekrardan iktidar olmasını istemiyorum. Bu kadar basit. Ve muhalefeti eleştirmemin sebebi de bu. Yani saçma sapan şimdi beni tanımadan gelip aha C H P'yi eleştiriyor o zaman sen AK Partilisin falan demeyin. C H P şu anda bu seçimi AK Parti'ye karşı kazanabilecek tek parti gibi duruyor. Çünkü AK Parti'den sonra en çok oy alan parti zaten C H P. E hal böyle olunca bu adamların artık kazanması gerekiyor. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu kazanmaya oynamıyor. Kendisi neler mi yapıyor? Gelin size anlatayım. İlk olarak her geçen gün kendini adaylığa birazcık daha yaklaştırıyor. C H P'li isimler açıklama yaptı hatta bizim adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur falan diye. Biz burada bas bas Mansur Yavaş'ı çıkarın artık kazanalım diye bağırsak da kendisi Mansur Yavaş'ı çıkarmayacakmış gibi duruyor. Hele ki şöyle de bir şey var. Eğer ki Mansur Yavaş aday olursa Zafer Partisi de Mansur Yavaş'ı destekleyeceği için kazanma şansı çok daha yüksek olacak. yüzde üç, yüzde beş hiç fark etmez. Zaten bu yüzdeliklerle seçim kazanılıyor. Önümüzdeki seçimde bir oy fazla alan kişi Cumhurbaşkanı olacak. Bu yüzden her oy aslında önemli. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bu kadar oy alacak potansiyele sahip bir insan değil. Ya Recep Tayyip Erdoğan bunu zamanında ağzıyla söylemişti. Açık açık diyor ki karşımda bu adam olduğu sürece ben bütün seçimleri kazanacağım ve kazandı da. Gerçekten kazandı ama Kemal Kılıçdaroğlu doymuyor. Gizli bir AK Partiliymiş gibi davranmaktansa gerçekten bir muhalefetmiş gibi davransaydı eğer ki şu an bu konuyu konuşmuyorduk bile. Çünkü iktidar AK Parti olmazdı. Bazılarınız şey diyecek işte zaten iktidara gelmek istemiyorlar. Onların amacı muhalefette kalmak ve iktidarı eleştirmek falan. Daha öncesinde buna çok ihtimal vermezdim ama yavaş yavaş böyle düşünmeye başladım. Ya bir insan çıkıp da neden böyle bir açıklama yapar? Yok neymiş, mülteci seçmen sayısı dört yüz bin beş yüz bin bile değilmiş. Bu sayıdan çok daha azmış. Öyle korkulacak bir şey yokmuş. Yani bildiğiniz burada AK Parti'yi haklı çıkarmış diyebiliriz. Halbuki biz halk olarak eminiz ki dört yüz bin beş yüz binden çok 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 daha fazla mülteci seçmen sayısı mevcut. Öyle ki AK Parti açık açık verdiği vatandaşlıkları gizliyor. Kaç kişiye vatandaşlık verildiğini kimseye açıklamıyor. Hatta eskiden vatandaşlık verilenlerin ismi resmi gazetede yayınlanırken kendileri bu yayını durduruyor. Artık vatandaşlık verilenlerin isimleri resmi gazetede yayınlanmadığı için kaç kişiye vatandaşlık verildi bunu tahmin etmek imkansız. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Biz biliyoruz, bizden başka kimse bilmiyor. Y S K dahil, yani Yüksek Seçim Kurulu. Bir kere bu uzaktan bakan bir insan için resmen suç işlediğini gösterir. Çünkü sen diyorsun ki Yüksek Seçim Kurulu bilmiyor fakat biz biliyoruz. Yani buradan sanki verileri çalmış gibi duruyorsun ki buradan zaten sana suç duyurusunda da bulunacaklar. Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim yani o kadar güzel bir açıklama yapmışsın ki kendini ele vermişsin. Böyle bir şey yapmamıştır muhtemelen fakat yaptığı bu açıklama sanki böyle bir şey yapmış gibi gözüktüğü için kendini bu şekilde ele veriyor. Ve yapılan açıklamanın saçmalığına bak.
üç yüz bin dört yüz bin Suriyeli seçmen yokmuş. Bundan çok çok daha fazlası olduğunu biliyoruz ki olmasaydı bile dört yüz bin az değil. İstanbul seçimleri için milyonlarca insan oy kullandı ve İmamoğlu sadece on üç bin oy farkla kazandı. Hatta bir seçimde yanlış hatırlamıyorsam iki yüz seksen oy fark vardı sadece. Yani dört yüz bini bu kadar az olarak görmek de sadece Kemal Kılıçdaroğlu'na yakışırdı zaten. Bu dört yüz bin oyun tamamının A K P oyu olduğunu anlayacak kapasitesi vardır diye düşünüyorum. Suriyelilerin hepsi zaten AK Parti'ye verecek, yani neden başkasına versinler ki? Diğer tüm partiler Suriyelileri göndereceğini söylüyor. Ama AK Parti açık açık biz göndermeyeceğiz diyor. Ve Kılıçdaroğlu yapmış olduğu bu açıklamayla AK Parti'yi doğruluyor ve kendini iyice küçük düşürüyor. Onun dışında Ümit Özdağ'ın mecliste bulunduğu teklife destek vermemesi de bir ayrı saçmalık. Ümit Özdağ şöyle bir teklifte bulundu ve dedi ki vatandaşlık verilen mülteciler on sene boyunca oy kullanamasın. Çünkü bu insanlar vatandaşlığı bir anda aldılar. Türkiye için herhangi bir bilgiye sahip değiller. Tabii ki de bu AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi ve Türkiye'nin gündemine bile taşınmadı muhalefet sağ olsun. Buna destek vermek yerine sessiz kalmayı tercih ettiler. Bu teklif baktığınız zaman C H P'ye yarayacaktı. Çünkü dört yüz bin bile olsa ki daha fazla olduğuna eminim ama dört yüz bin A K P oyu eksilmiş olacaktı ve C H P kazanmaya bir adım daha atmış olacaktı. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir lider ki tam da en önemli seçime bir sene kala muhalefetliğini unutup iktidarmış gibi davranmaya başladı. Hal böyle olunca C H P'ye verecek insanlar da oy vermeme kararı aldı. Fakat burada tekrardan sizleri uyarmak istiyorum. Böyle bir seçimde yanlış karar kararsızlıktan iyidir. Ne olursa olsun bu seçimde oyunuzu kullanın. Çünkü sizin oy kullanmamanız zaten AK Parti'nin kazanmasına vesile olur. Şu an öyle bir duruma geldik ki resmen adamı zorla kazandırmaya çalışıyoruz ve bence bu da onun farkında. Bu yüzden bu kadar rahat davranıyor. Ya bir insan gidip şu açıklamayı neden yapar? Ulan görmüyor musun ya? Adamlar bakkaldan domates alır gibi vatandaşlık alıyorlar. Bu açıklamanın mantığı nedir? Ne olabilir? Yani yaptığın bu açıklama resmen tamam AK Parti kazansın biz kazanmak istemiyoruz demek. Bununla aynı şey yani. Biz bu iktidarın değişmesini istiyoruz fakat Kemal Kılıçdaroğlu görüyorum ki bunu istemiyor. Öyle ki on üç bin oy farkıyla İstanbul'u kazandıklarını hemen unutmuşlar. Bu arada İmamoğlu hakkında da şunu söyleyeyim. Ben seçimde İmamoğlu'na oy vermiştim. Evet ben de farkındayım kendisinin birçok yanlışı oldu. Bazı sözlerini tutmadı falan vesaire fakat pişman değilim. Açık ve net bir şekilde söyleyeceğim çünkü bu seçimde sizin anlamanız gereken şey buradaki amacımız kötünün iyisine oy vermek. Zaten Türkiye'deki hiçbir siyasetçi mükemmel değil. Bizim buradaki amacımız kötünün iyisine oy vermek. En azından olaylar düzelene kadar. E şimdi İmamoğlu'nun karşısındaki adama bakıyorum, Binali Yıldırım. Ulan adamın okuma yazması daha düzgün değil. Ben bu adama neden oy vereyim yani? Bana bir tane mantıklı sebep sunun. Espri yapıyor diye mi oy vereceğim? O zaman Cem Yılmaz başbakan olsun. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da buradan tebrik etmek istiyorum. Eğer ki AK Parti kazanırsa bunun en büyük sorumlusu kendisidir çünkü. Gençliğimizi çalan insanlarla işbirliği yaptığın için çok teşekkür ederiz.